Saatin nasıl icat edildiğini ve nasıl geliştiğini biliyor musunuz? Hadi o zaman tarihin gözleriyle bir zaman yolculuğuna çıkalım. Milattan önce dört binlere gidelim. İlk saatler güneş saatleriydi. Güneşin gökyüzündeki hareketini izleyerek zamanı ölçmek için geliştirilmişlerdi. Mezopotamya ve Mısır'daki insanlar, güneş ışınlarının bir nesne üzerine düşen gölgesiyle zamanı takip ediyorlardı. Milattan önce bin dört yüzlere geldiğimizde, su saatleri, yani klepsidra, devreye girdi. Bu saatlerde, suyun belirli bir hızla akmasıyla zamanı ölçüyorlardı. Bu cihazlar, hem gündüz hem de gece kullanılabiliyordu. Milattan önce beş yüzler, kum saatleri ortaya çıktı. İki cam hazne arasında akan kum, zamanı ölçmenin yeni bir yoluydu. Hem pratik hem de dakikti. yedi yüz yirmi beş yılında, Çin'de Yi Wing adında bir keşiş, mekanik su saatini icat etti. Bu saat, suyun akışını düzenleyen bir mekanizma ile çalışıyordu ve mekanik saatlerin atası sayılır. on üçüncü yüzyıla geçelim. Avrupa'da büyük mekanik saatler ortaya çıktı. Ağırlıkların hareketiyle çalışıyorlardı ve ilk olarak kule saatlerinde kullanıldı. on beşinci yüzyılda yaylı mekanizma ile çalışan taşınabilir saatler icat edildi. Bunlar, bugün bildiğimiz cep saatlerinin öncüsüydü. bin altı yüz elli altı yılına geldiğimizde, Christian Huygens, sarkaçlı saati icat etti. Bu saatler, zamanı çok daha doğru bir şekilde ölçebiliyordu. bin altı yüz yetmiş beş yılına gelince, cep saatleri iyice yaygınlaştı. Özellikle İngiltere'de hassas cep saatleri üretilmeye başlandı. yirminci yüzyılda kuartz saatler sahneye çıktı. bin dokuz yüz yirmi yedide kuartz kristalinin titreşimleriyle çalışan bu saatler, zamanı çok hassas bir şekilde ölçebiliyordu. Ve bin dokuz yüz altmış dokuz yılına gelince, Seiko ilk dijital saati tanıttı. L E D veya L C D ekranlı bu saatler, zamanı çok modern bir şekilde gösteriyordu. yirmi birinci yüzyıla adım attığımızda, akıllı saatler hayatımıza girdi. Zamanı ölçmenin yanı sıra, sağlığımızı izleyebiliyor, G P S ile yolumuzu bulmamıza yardımcı oluyor ve hatta internete bile bağlanabiliyorlar.